Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem yeni bir oyuncak açacak. Anneciğim bakar mısın? Çok güzel bir oyuncak anneciğim. Bunu oynaması çok eğlenceli bir oyuncak. Burada bir tane sarı araba varmış, bakar mısınız? Evet anneciğim, bunu açalım mı şimdi? Anneciğim bu oyunu oynamak çok zevkli. Açalım ve oynayalım. Hemen açalım bunu. Çocuklar oyuncağımızı kurduk. Şimdi oynama zamanı. Anneciğim bak buraya koyacaksın. Bak ben sana bir tane göstereyim, tamam mı? Buraya koyuyoruz. Sonra buna basıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlı. Hii, gördün mü? Ne kadar heyecanlı ve çok güzel. Anneciğim tekrar yapalım mı? Bak bunu böyle geri koyuyoruz. Sonra arabamızı koyuyoruz. Şimdi bas anneciğim. Bas. Hayır, şuraya basacaksın. Şu düğmeye basacaksın. Düğmeye bas. Bas oğlum. Wow, çok güzel bir oyun değil mi anneciğim? Tekrar getir arabayı. Arabayı getir tekrar. Arabayı koyalım tekrar. Koy anneciğim buraya. Hayır oraya değil bak. Başa koyacaksın anneciğim. Düğmeye basacağız, tamam mı? Hadi bas. Yap bakayım. Hayır orası değil anneciğim. Buraya buraya. Aa, oraya değil ama bak buraya koyacağız bak. Dur olmadı anneciğim. Bekle. Buraya koyacağız. Şimdi bas düğmeye. Gördün mü anneciğim ne kadar hızlı gidiyor. Çok eğlenceli bir oyunmuş bu. Değil mi anneciğim? Çok eğlenceli bir oyuncak. Hadi tekrar yapalım. Şimdi burayı böyle içe doğru itekliyoruz. Buraya koy anneciğim arabayı. Arabayı buraya koy. Buraya. Bu tarafa koyacağız bebeğim. Buraya koyuyoruz. Şimdi bas anneciğim. Vay! Beğendin mi oğlum oyuncağını? Ha? Sevdin mi bu oyunu? Çok eğlenceli değil mi anneciğim? Tekrar koy. Sarı renk bir arabamız var değil mi anneciğim? Hangi renk? Sarı. Bunu tekrar yapalım. Koy anneciğim buraya tekrar. Aa, olmadı, dur <laughs> yanlış yaptın. Bak bunu koyuyoruz, tamam mı? Buraya. Şimdi bas. Hii, gördünüz mü? Çok hızlı gidiyor. <laughs> Anneciğim çok eğlenceli değil mi? Tamam şimdi koyabilirsin. Bana bir bakar mısın Erdem? Beğendin mi oyuncağını? Bir daha bak. Tekrar bak. Aa, yanlış yaptın ama. <laughs> Arabayı koymayı unuttun. Unuttun anneciğim arabayı koymayı. Ha. Şimdi arabayı oraya koy. Arabayı koy anne. Ama arabayı koymuyorsun ki. Orayı geri doğru itekle. Geriye itekle anneciğim. Aferin, itekle anneciğim. Bak burayı iteklemiştin ya biraz önce. İtekliyoruz, sonra arabayı buraya koyacağız.
Bas şimdi. Vay canına, çok eğlenceli. Tekrar yap anneciğim. Tekrar koy. Bak geriye doğru tekle ama geriye doğru teklemedin orayı. Bak. Burayı geriye doğru tekliyoruz. Sonra arabamızı koyuyoruz. Bak şimdi. Yaşasın, çok hızlı gidiyor. Tekrar koy anneciğim arabayı. Arabayı tekrar koy. Evet ama orayı geriye doğru itekle, tamam mı? Geriye itekle. Evet aferin, öyle yapacaksın. İtekle anneciğim. Birazcık daha iteklersen olacak Erdem. Birazcık daha itekle anneciğim. Yapamadın mı? Bak. Bunu böyle itekliyoruz. Daha sonra arabamızı koyuyoruz ve düğmeye basıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli değil mi anneciğim? Tekrar yapalım mı?
Hı?
Bas. Yaşasın. Çok hızlı gidiyor. Şimdi arabamızı tekrar getirdim. Ah, olmadı. Erdem bana bir bakar mısın? Bay bay yapalım mı Erdem? Bay bay yap anneciğim. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.